Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün Cambly reklam filmi konusunu ele alacağız. Reklam ve pazarlama tekniklerinin algılarımızı nasıl etkilediği ve satın alma kararlarımızı nasıl yönlendirdiği hepimizin malumu.
Isto é mesmo pouca luz. Isto vai ficar escuro.
Cambly'nin de reklamlarını özellikle sosyal medyada ve T V'de sıkça görüyoruz.
Como é que estás de luz?
Peki, bu reklamlar bize ne vaat ediyor ve gerçek ne? Cambly reklamları genellikle ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşma pratiği, kısa sürede akıcı İngilizce ve eğlenceli bir öğrenme deneyimi vaat ediyor. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Ancak Cambly'nin reklam filmlerinde gösterilenlerin her zaman gerçek kullanıcı deneyimini yansıtmadığını unutmamak gerek. Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz ve bu, öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabiliyor. Eğitmen sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamaz ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Ayrıca sürekli olarak kendiniz ders planlamak ve uygun bir eğitmen bulmak zorunda kalmak zaman alıcı ve stresli bir süreç. Cambly sadece derslere odaklanıyor ve motivasyon, destek ve kişiselleştirilmiş bir öğrenme planı gibi önemli unsurları göz ardı ediyor. Bu da yalnız ve desteksiz hissetmenize neden olabilir. Peki, Cambly reklamlarının gerçekte ne kadar doğru olduğunu ve size daha fazla avantaj sunan bir alternatif olup olmadığını merak ediyor musunuz? Konuşarak Öğren'de, size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır ve ihtiyaçlarınıza göre dersleri özelleştirir. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Konuşarak Öğren, size uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz, size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani, İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly reklamlarına kanmadan önce, Konuşarak Öğren'in size sunduklarını keşfedin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.